Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Türkiye Cumhuriyeti'nin İngiltere ile bir EUROFIGHTER alım sözleşmesi imzalaması ve bu sözleşmenin devamında Katar ve Umman'la da benzer bir uygulamanın yapılacak olduğunun anlaşılması, bütün her şeyin ötesinde Almanya gibi Türkiye'nin silahlanma programlarına en az Amerika Birleşik Devletleri kadar ters bakış içinde olan bir devletin İngiltere'nin bu konudaki hassasiyetini önemseyerek bu konuya yeşil ışık yakması. Aman efendim, Yunan medyasına bakıyoruz. Yunan medyası sanki Dünya Savaşı'nı kaybetmiş gibi bir görüntü içinde. Ya arkadaşlar, 20 tane İngiltere'den, toplamda 12'şerden 24 tane de Katar ve Umman'dan alacağız. Yunanlılar 44 tane EUROFIGHTER almış bir Türkiye'nin kendileri için yeni bir büyük savaş tehdidi olduğuna inanıyorlarsa 21. yüzyılın hiçbir güç çarpanından, hiçbir şeyinden haberdar değil demektirler. Yani biz 44 tane Eurofighter'ı gördüğüm kadarıyla kendi projelerimizin zamanlamasının sarkabileceği, beklenmedik bazı engellerle karşılaşabileceğimiz düşüncesiyle sonuç itibariyle bir güvenlik garantisi olarak alıyoruz. Bu çok belli. Bir defa bunu hiç tartışmıyorum. Bu çok belli. Ben devleti yöneten bir gazeteci değilim. Savunma sanayinin içinde dergi çıkaran, bu konuları yakından izleyen bir fikir adamıyım. Ama sonuç itibariyle oradaki sorumlular, Hava Kuvvetleri Komutanı'ndan başlayarak Cumhurbaşkanı'na kadar gidenler düşünebilirler. Ya biz iyi yoldayız. Kaan'ı yapıyoruz, Hürjet'i yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Anka 3, Kızıl Elma. Ama bunların hepsinin bir zamanı var. Bu işler öyle 5 dakikada olsa ne kadar kolay olur. Ama sonuçta bunların testleri devam ediyor. Bunların prototip çalışmaları devam ediyor. Mesela Kaan'dan 2028-2029 hattına kadar 6 tane prototip yapacağız. 2030'da belki de TUSAŞ bir adet Kaan'ı Türkiye'ye teslim edecek. Yani şimdi ben hep şunu söyledim. 5 yılı idare edebiliyor muyuz? Hani 2025-2030. Belli ki daha çok bilgi sahibi olan insanlar o riske girmek istemediler. Şimdi tipik bir muhalif anlayışıyla vay efendim siz o adamlara niye 10 milyar dolar verdiniz diye ortalığa dökülmenin bir alemi yok. Açık ve net konuşuyorum. Eğer zaten tersini düşünsem en sert ben konuşurum biliyorsunuz. Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin havadan havaya yüksek kabiliyete sahip uçaklara ihtiyacı var. Bu 2030'da da ihtiyacı var. 2035, 2040. Şu anda bir takım spekülasyonlar var. Onları da size uzmanlardan aldığım bilgiler çerçevesinde söyleyeyim. İngiltere'nin bize 2030 itibariyle vermeye başlayacağı Eurofighter'lar 4,5. Jenerasyonun tipik örnekleri. Yani F-35 hariç bütün savaş uçaklarıyla havadan havaya mücadele edebilen ve bu mücadeleleri de kazanan bir güce sahip. Eurofighter'ın özelliği arkadaşlar, biraz bilgi vereyim. Havadan karaya taarruz açısından değil, Eurofighter'ın güçlü olduğu nokta havadan havaya mücadele, yani it dalaşı dediğimiz karşı tarafın uçağı ne olursa olsun F-35'te biraz zorlanabilir. Doğrudur. Çünkü F-35'in sensörleri çok güçlü. Yani yaklaştığını görür ama gördüğü zaman geç kalmış olabilir Eurofighter. Çünkü daha erken yakalaması lazım. AESA radarları, diğer radarlarla. Böyle bir durum var. O yüzden benim anladığım kadarıyla Türkiye en azından bu 44 uçakla kendi modernizasyonunu sürdürdü ve Viper noktasına taşıdığı F-16'larıyla bir defa bugün anlaşması yapılmış olan İngiltere ile ve diğerleriyle yapılacak olan anlaşmasıyla ortaya çıkan Eurofighter'ların tamamı elimizdeki F-16'lardan yüksek kabiliyete sahip.
Hep söylediğim havadan havaya mücadelede. Umman'ınkilerde teknik açıdan bir sorun yok ama Katar'ın 12 Eurofighter'ı gerçek anlamıyla İngiltere'den alacaklarımızın düzeyinde. Bence bir an önce Umman'dan önce Katar'la bu anlaşmanın yapılıp intikal sağlanmalı. Çünkü bu iş öyle bir günde olacak iş değil. Bu pilotların yetiştirilmesi var. O Katar'dan alınacak hazır F-16'lar özellikle Türk Hava Kuvvetleri'nin pilotlarının yetiştirilmesi açısından çok önemli. Altyapının yerleşmesi, simülasyonların yerleşmesi açısından çok önemli. Uzun bir yolculuk bu. Uzun bir yolculuk ve benim gördüğüm kadarıyla, temas ettiğim kadarıyla, konuştuğum kadarıyla Türkiye'nin milli projelerinde herhangi bir bütçe sorunumuz yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Üst düzeylere çok yakın bir isimle de konuştum. İsmini vermek istemiyorum bürokrat sonuç itibariyle. Ardan abi dedi, bana abi der. Ardan abi dedi, bu ayrı bir öykü, Kaan ayrı bir öykü. Kaan'daki kabiliyetlerimizi ve projemizin tamamını sonuna kadar sürdürmeye devam edeceğiz. Bütçe açısından, şu açısından, bu açısından herhangi bir sorunumuz yok. O yüzden dedi ikisi ayrı kulvarlar. Türk Hava Kuvvetleri biraz kendisinin eksiğini Amerika dışı bir unsurdan çözmekle başka bir stratejiye yönelmiş durumda diyor. Gerçekten durum böyleyse bir problem yok. Yani efendim bize işte çok düşük bir Eurofighter'ı bu pahalıya sattılar falan. Burada önemli olan şu. Bizim Roketsan'ın Gökhan'ın testlerini bir yıl içinde bitirebilir mi, bitiremez mi? Çünkü biliyorsunuz Gökhan, Eurofighter'ın en güçlü silahı olan Meteor'un muadili. Türkiye yaptı bunu. Fakat testleri devam ediyor. Biliyoruz, takip ediyoruz. Ve testler gayet başarılı ama şimdi bir uçağa takıp onu düzenli olarak envanterde kullanmanız için NATO standartlarındaki o testlerin tamamını bitirmeniz lazım. O nedenden dolayı acaba Gökhan bir yıl içinde biter mi? Ama gördüğüm kadarıyla şu anda İngiltere ile varmış olduğumuz anlaşma çerçevesinde Meteor füze sistemlerinin de bize aktarılması düşünülüyor veya aktarılması öngörülmüş. Yani savunma sanayi işlerine iç politikanın kaygılarıyla bakmamak lazım. Sonuç itibariyle bu çok teknik bir konu.
Gördüğüm şudur. Son söz tekrar, baştaki sözü tekrarlayacağım. Kaan 2030'da okey. Bir veya iki tanesi de envantere girebilir ama TUSAŞ yılda kaç tane yapacak? Ya o yüzden o süreyi anladığım kadarıyla devleti yöneten akıl aman demiş, yani burada bir boşluk yaratmayalım. Benim TUSAŞ'tan başka bir ricam F-16 Özgür projesini hızlandırmasıdır. Daha doğrusu savunma sanayinde daha önce de söyledim. İşte insan takip edince söylüyor tabii şey. Artık seri üretimlerin devreye girdiği bir döneme girmemiz gerekiyor. Projeleri bir şekilde durdurun. Ar-Ge çalışmalarınıza saygı duyuyorum. Ama lütfen şu seri üretim bantlarını artık hızlandıralım. Yoksa böyle sıkışacağız. Hoşça kalın.